Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın yeni konsepti olan Hobi Günlüğü adı altında farklı videolar çekmeyi düşünüyorum artık bundan sonra. Bu serinin ilk videosunda sizlerle birlikte AliExpress'ten almış olduğum bir tane RC aracı inceleyeceğiz. Gayet güzel, araca benziyor gibi sizlerle birlikte bakalım, inceleyelim, bize neler karşılıyor. Evet, her zamanki gibi AliExpress'ten geldiğini zaten söylemesem bile belli oluyor. Nedenle gelecek olursak kutu bayağı bir hırpalanmış bir şekilde geldiğini görebiliyorsunuz. Sadece şurasını ben yırttım açarken, onun dışında bu yamulmalar, ezilmeler hepsi AliExpress'le alakalı. Daha doğrusu kargo ile alakalı desek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Neyse, devam edelim. Aracımız böyle bir kutuyla geliyor. Bayağı çeşidi var aracının. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Zaten ölçülerini vesaire bilgilerini de görebiliyorsunuz. Şimdi aracı aldık. Kutusu geldi bize. Bakalım, açalım, içinden bizleri neler bekliyor. Tabii öncesinde ben bir açtım, inceledim. Şöyle bir 5 dakika falan bir oynadım. Baktım bayağı da hoşuma gitti. Neyse, artısını eksisini ilerleyen kısımlarda değineceğim zaten. Şimdi kutumuzu açalım. Şöyle bir daha yırtmadan açabilirsem iyi olacak. Evet, kutuyu açtığımız zaman şöyle bir köpükten bir koruma kabıyla geldiğini görebiliyorsunuz. Şöyle de bazı yerlerinde ezilmeler olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da maalesef işte nakliye sırasında oluyor böyle şeyler. Şimdi üstteki kapağımızı açtığımız zaman aracımız bizleri ufaktan karşılamaya başlıyor. Burada ilk başta önümüze bir tane kumanda geliyor. Şöyle kumandayı açalım. Kumandamız gayet güzel olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları inceleyeceğiz zaten. Bunu bir kenara koyalım. Ve şurada aracımız var. Aracımızı da çıkartalım. Ve şurada şarj kablosu ile bir tane tornavida var. Bunu da alıyorum. Şunları kenara koyalım. Şimdi aracımızı da şöyle kutudan bir çıkartalım. Kenara koymak istiyorum. Evet, şimdi kumandadan başlayalım istiyorsanız incelemeye. Kumandayı elimize aldığımız zaman yani çok da hani yüksek kalite bir plastik diyemem ama yani kolay kolay kırılacak bir plastik değil. Yani bayağı sağlam. Onun dışında hissiyatı güzel, yani ele güzel oturuyor. Benim elim bayağı da büyüktür yani. Benim elime bile gayet düzgün bir şekilde oturuyor. Şimdi burada yine sağ sol bildiğiniz zaten standart kontrolör şeması. Böyle ileriye böyle de geri gittiğimiz bir tane burada tetiğimiz var. Onun dışında üst kısma geldiğimiz zaman burada bir tane açma kapama butonu olduğunu görebiliyorsunuz. On off. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şöyle biraz odaklayabilir miyim bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Şurada en üst kısımda şurada on off butonunun olduğunu görebiliyorsunuz. Onun yanında da şurada bir tane daha buton var. Bu tam ne işe yarıyor bilmiyorum ama büyük ihtimal tekerleğin yani dönme yönünü mü değiştiriyor, ne yapıyor bilmiyorum. Bunu da ilerleyen kısımlarda aracı kullanmaya başladığımız zaman orada deneyeceğiz. Evet, pil kısmına geldiğimiz zaman iki tane kalem pille çalışıyor. Ben daha önce kalem pilleri buraya yerleştirdim. Onun dışında başka da bir kullanım şeyi yok yani, bu kadar. Şimdi bunu kenara koyalım. Poşetimize geldiğimiz zaman içinden dediğim gibi bir tane şarj kablosu, bir tane de tornavida çıkıyor. Hatta tornavidayı da çıkaralım. Birazdan lazım olacak bize. Evet, şimdilik şarj kablosuna bir işimiz yok.
Yani onda kullanımını göstereyim istiyorsanız ilerleyen kısımlarda. Şimdi aracımızı elimize aldığımız zaman bizi böyle bir araç karşılıyor. Şimdi aracın hassasiyeti, yani hassasiyetinden kastım elle oturuşu nasıl, şöyle bakalım bir. Gayet güzel ama şu üstteki kep dediğimiz kısım bana biraz nasıl desem çok yumuşak geldi. Bakın şöyle size de göstereyim. Hafif bir zorlamayla içeri kadar büküldüğünü görebiliyorsunuz. Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Çünkü kazalarda bu sağa sola çarptığımız zaman işte buralardan sağdan soldan herhangi bir şekilde bir hasar geldiği zaman içeri kadar bir esneme payıyla belki kırılmaları engellemek amacıyla da böyle bir şey yapmış olabilirler diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani nasıl olur. Bunu uzun bir kullanım tecrübesiyle ancak sizlere aktarabilirim. Onun dışında şu anda bir şey söyleyemem. Yani ilk etapta bana çok da hani aşırı da iyi geldi diyemem. Aşırı kötü geldi de diyemem. Ama dediğim gibi yani buralardan darbeler aldığı zaman kırılabilir mi bilmiyorum. Kolay kolay da hani kırılacağını sanmıyorum. Evet, şimdi bunu inceledik. Şimdi aracın amortisörleri olduğunu görebiliyorsunuz. Sağında solunda her tarafında. Hemen onları bir inceleyeyim istiyorsanız. Aracın arka kısmının amortisörü sabit. Yani şu iki tekerinki tek amortisöre bağlı. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama kepi de açınca zaten göstereceğim. Bunu da çıkartacağız birazdan. Buradaki amortisörler tek parça halinde. Ön tarafa geldiğimiz zaman ön tarafın amortisörleri bu şekilde ayrı bir halde olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu ikisi bağımsız, bunlar tek parça halinde bir amortisör. Şimdi aşağı kısmına geldiğimiz zaman pilimiz aynı şekilde burada bulunuyor. Görüyorsunuz zaten. Açma kapama yeri burada. Burada bir tane vidayla sabitlemişler. Arkadaşlar vidayı her zaman takın. Nedenle gelecek olursak bakın şöyle göstereyim. Bu kapak tam oturmayabiliyor. Nedenle gelecek olursak şöyle daha net görebiliyorsunuz. Bakın burada bombe atmış gibi duruyor. Bu pili taktığımız zaman bazen içine tam oturtamıyoruz. O yüzden bu vidayı buraya takmazsanız açılmalar olabilir. Onu da size söyleyeyim. Eğer vidayı takarsanız kolay kolay açılma olmayacaktır. Daha doğrusu hiç açılma bile olmayacaktır. Ve altına baktığımız zaman şurada bir tane yine bir on off butonunun olduğunu görebiliyoruz. Şöyle size de göstereyim. Şöyle parlamalar maalesef olacaktır. Evet, burada bir tane on off buton olduğunu görebiliyorsunuz ve burada bir tane de trim ayarı var. Yani tekerin sağ sol ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Burada DC galiba buradan da ekstradan bir şarj olmasını sağlayabiliyoruz herhalde. Emin değilim ama öyle bir şey galiba burası. Hiç denemedim. Şimdi istiyorsanız aracın üstteki kepini açalım. İnceleyelim aracın içini. Zaten çok da bir şey gözükmeyecek bize ama neyse bakalım bir. Şimdi kepini çıkartmak için şuradaki görüyorsunuz 4 tane burada neyimiz var? Demir parçası veya işte ne bileyim ataş parçası gibi bir şey de diyebiliriz aslında. Şöyle göstereyim. Bir tane burada, bir tane burada, iki tane de aynı şekilde arkada olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bunları çıkartalım. Çıkartması basit, takması ilk başta biraz zor olabiliyor. Şöyle çıkarttığımız zaman kenarlarından tutup çekiyoruz ve geliyor zaten. Ekstra da başka bir şey yapmaya gerek yok. Aynı şekilde bunu da çekiyorum.
Evet, bu kadar. Şunu hemen bir kenara alayım. Tamamdır. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra şunu çekiyorum direkt. Görmüş olduğunuz gibi kepim elime geliyor. Yani bunu bence biraz daha kalın bir plastikle yapsalarmış daha iyi olurmuş. Yani kalınlığı görebiliyorsunuz. Belki 1 milim veya 2 milim gibi bir şey galiba. Benim de kumpas vardı ama ah, keşke çalışsa iyiydi ama pili bitmiş. Neyse, devam edelim. Yani tahminime göre 1 veya 2 milim kalınlığında bir kepimiz var. Evet, aracımızın ham hali bu şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Yani dışarıdan kolay kolay, yani bu hali, yani iskeletinden bahsediyorum. Darbe aldığında kolay kolay kırılacak bir plastik değil. Yani kumandanın plastiğinden kat ve kat kaliteli bir plastik olduğunu görebiliyorum. Yani dokunduğunuz zaman plastiğin kalitesi cidden kendini belli ediyor. Yani kumandayla kıyasladığımız zaman bariz fark olduğunu görebiliyorum. Yani kepsiz bile çok rahat kullanılabilecek bir araba. Yani sağından solundan hani çamur falan, ne bileyim işte bir şey girebilecek bir yapısı yok. Sadece gösterebilir miyim bilmiyorum. Şu demir var ya, şuradaki demir. Demirin dip kısmından şuradan görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Şu kısımdan belki ufak tefek çamurlar girebilir. Onun dışında da başka bir yerden girecek hali yok. Diğer kısımlar gayet kapalı bir şekilde duruyor. Evet, aracın da iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Yani gayet tatlı ve güzel. Bakın amortisörünü de bu şekilde tekrar göstermiş olayım sizlere. Bu şekilde, yine önde bu şekilde. Yani bastırdığımız zaman bu şekilde bir görüntü bizleri karşılıyor. Yani gayet güzel, kaliteli. Yani fiyatına göre bence çok güzel diyebilirim amatör sistemi. Evet, şimdi kepin takımına geçelim tekrar. İçi bu şekildeydi. Şöyle yapıyoruz. Burayı yerleştirdik ve burayı da yerleştirdik. Şimdi alıyorum bu ne derler, ataş mı desek acaba, ne desek. İlkokuldayken bunlara benzer ataşlar çok kullanıyorduk. Şöyle birini yerleştirelim. Şunu da yerleştirelim. Evet, bu kadar. Buraya gelelim. Bunu da bu şekilde yerleştiriyoruz. Böyle ilk başlarda yaptığınız zaman acemili illaki oluyor arkadaşlar. Evet, kepimizin de takım işlemi bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şu iç kısmı açalım bakalım bataryayı. Dediğim gibi biraz batarya sistemini gıcık yapmışlar. Nedeni de birazdan geleceğim zaten. Yani görünce zaten aslında anlayacaksınız. Takarken daha doğrusu bataryayı. Şöyle açalım burayı da. Tırnağından da açtığımız zaman burası açılıyor. Evet, bataryamız burada bizleri karşılıyor. Şöyle bataryayı da sizde parlamadan gösterebilirsem iyi olacak. Şöyle kenarda. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 500 mAh 4.8 volt civarında bir batarya olduğunu görebiliyorsunuz. Gayet de güzel. Evet, dediğim gibi ben daha bataryayı şarj etmedim. Aldığım gibi kullanıyorum. Yani AliExpress'ten bana nasıl geldiyse hala öyle kullanıyorum. Yani takribi kullanım süresi ne kadar olur bilmiyorum ama sitesindeydi galiba. AliExpress'te ne kadardı yazıyordu galiba. Onu da ekrana falan bir yere paylaşırım. Evet, şimdi bataryayı gösterdik. Şimdi bunu nasıl takıyoruz? Bu işin en gıcık kısmı bana göre burası. Bakın şurada görüyorsunuz bir tane soket var. Bu soketi mesela ya şu içeriği biraz daha uzun yapabilirdiniz veya işte farklı bir yöntem bulabilirdiniz. Bu takması biraz gıcık bana göre. Şunu biraz şöyle dışarıda tuttuktan sonra bu şekilde elinizle bunu getiriyoruz.
Kırmızı eksi yönlerine dikkat edecek şekilde buraya takıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu biraz şöyle tornavida yardımıyla şuradaki kuyuya oturtuyoruz biraz. Evet, bu şekilde biraz daha. Evet, şu şekilde gayet iyi. Görmüş olduğunuz gibi. Ya dediğim gibi biraz takması gıcık bence. Biraz daha pratik yapabilirlerdi bunu. Evet, bunu da bu şekilde takıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Bunun vidasını dediğim gibi takmayı unutmayın. Çünkü bu bataryaya taktığımız zaman hafif böyle bir yeri biraz küçük gelebiliyor. O yüzden bilmiyorum ben mi takamıyorum nedir anlayamadım. O yüzden hafif bombe atabiliyor. Mesela bakın şurada da aynı şekilde vida sistemi değil de aslında tam oradaki ek yere oturmadığı için bakın burası tam oturmadığını görebiliyorsunuz. Şöyle bir daha netleyeyim. Buranın biraz açıkta kaldığını görebiliyorsunuz. Ama burası gayet düzgün bir şekilde oturuyor. O da soketlerden dolayı. Yani çok da sorun teşkil etmiyor açıkçası. Tamamdır. Şimdi aracımız bu şekilde kullanıma hazır, bizleri bekliyor. Buradan direkt on butonuna getirdiğimiz zaman aracın şu iç kısmının şurasında, kameraya büyük ihtimal zaten gözükmeyecek çünkü flashta yandığı için. Aracın şu iç kısmının tam şu gösterdiğim noktası, bakın şu içine tam şuraya kırmızı bir ışığın böyle yanıp söndüğünü görebileceksiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar kumandadan geliyoruz. Direkt on yaptığımız zaman bakın ışığı şu anda yanmıyor ama bir tuşu döndürdüğünüz zaman görmüş olduğunuz gibi butonlar aktif anlama geliyor ve yanıyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra şimdi aracın kullanımı gayet basit, dediğim gibi gaz verdiğiniz zaman direkt gidiyor. Yani bu kumanda da bence benim için eksi yönlerden bir tanesi. Bazı kumandalarda biliyorsunuz mesela bunu hafif gaz verdiğiniz zaman araç yavaş gider ve tam bastığınız zaman araç bir anda full olarak gider. Ama bunlar da öyle yok. Bunlara da bakın, sese bakın, kapatıp göstereyim. Bakın yani bir tık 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 sesi geliyor. Yani ne demek oluyor bu? Bu tık sesi geldiği zaman araç son hızda gidiyor. Aynı şekilde bu döndürme butonu da aynı bu şekilde. Yani tekerin butonu. Yani az döndürme veya böyle azıcık bir döndüreyim gibi bir şey yok bunlarda. Bu tık sesi geldiği zaman bu direksiyon full güçte dönüyor. Yani tam anlamıyla dönüyor. Şöyle bir daha göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Evet, demek istediğim buydu. Bakıyorum şu ayarlarına, şöyle bir sıkıntı var mı? Tamamdır, güzel. Şimdi gaz verdiğimiz zaman dediğim gibi araç gidiyor. Bayağı hızlı. Hop, Allah, kendimizi sakatlayacağız. Aracın gücü bayağı iyi yani bayağı hızlı. Onun dışında diyebileceğim fazla da bir şey yok. Zaten birazdan dışarıda da kullanımına geçeceğiz. O yüzden şu anda masanın üstünde ne desem yalan olacaktır. Aracın masa üstündeki görünüşü bu şekilde yani. Aracı inceledik bu şekilde. Aracı bir de dışarıda bir deneyelim hep birlikte. Bakalım, ondan sonra iyi bir fikir sahibi oluruz diye düşünüyorum. Şimdi dışarı geçelim ve kullanalım aracımızı.
Evet, videonun sonuna gelirken aracın artı ve eksi yönlerini sizlerle birlikte değerlendirmek istiyorum. Aracın artı yönlerine gelecek olursak araç engebeli arazilerde gayet rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Videoda da zaten gördünüz. Engebeli araziden kastım yüksek böyle taşların çok olduğu değil, böyle hafif güzel tatlı engebeli arazilerde ve otlu arazilerde gayet güzel bir şekilde kullanılabiliyor. Kontrol kısmına gelecek olursak çocuk olsun yetişkin olsun çok rahat bir şekilde kullanabileceğini tahmin ediyorum. Gayet tatlı bir şekilde kullanımı var. Birkaç kişiye denettim. Kullananlar çok rahat bir şekilde aracı kullandı. Herhangi bir şekilde zorluk falan çekmedi. Pil kısmına gelecek olursak araç bana geldiği gibi kullandım arkadaşlar. Videoda zaten buna değindim. Yani herhangi bir şekilde şarj etme durumu söz konusu bile olmadı. Videodan önce 2-3 dakika kullandım. Ondan önce de kullandıktan sonra da video kısmına giriş yaptım zaten. Video kısmında da tahmini bir 6-7 dakika kullanmışımdır. Yani ortalama bir 10 dakika kullanım süresi bize sunuyor diye tahmin ediyorum. Tabi herhangi bir şekilde aracı full şarj edip de sonradan kullanma şansım olmadı. O yüzden hani full şarjda ne kadar gider bilmiyorum. 10 dakika falan rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Onu baştan söyleyeyim. Yani düz arazilerde daha fazla da Kullanabilirsiniz. Çünkü engebeli arazilerde böyle kullanırken bazen fazla güç verebiliyoruz falan derken aracı fazla da boşa enerji yaktırabiliyoruz. Dediğim gibi 10 dakika civarı kullanım süresi bizlere sunuyor. Üstü de olabilir tabii ki. Şimdi eksi yönlerine gelecek olursak eksi yönlerinde aracın altında bir açma kapama düğmesi var. Ondan bahsetmiştim. Engebeli arazilerde başıma bir kere geldi bu olay. Bu alttaki kapatma düğmesi taşa falan sürtüp bazen kapanabiliyor. Bu başıma bir kere geldi. Onu da eksi yön olarak söylüyorum. Ve pil takma kısmı biraz zor olabiliyor ilk başta. Ona elin alışması lazım. Eğer alıştıktan sonra onu da rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi puanlama kısmına gelecek olursak ben aracı 10 üstünden 8 puan veriyorum. Gayet rahat bir kullanımı var. O yüzden iyi bir puanı hak ediyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.